Evet, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün çocuklarla bilardo öğreniyoruz. Bizim zamanımızda çok meşhur olan bilardo. Bugün Yağız ve Can eğitimdeler. İlk önce topu tutmayı öğrettik. Istakayı tutmayı öğrettik. Şimdi sıra bak, şimdi bak güzel vurmayı öğreneceksiniz, tamam mı? Dur bakalım. Şimdi Yağız'a öğrettiğim gibi yapabilecek mi? Gel bakalım Yağız. Yağız'a şimdi bir tane şey yapacağım. Yağız bunu buradan şu deliğe sok. Hadi onu sok. Hadi bakalım onu sokmaya çalış. Ama bak şu an evet şöyle yap, şöyle yap daha güzel olur.
Evet.
Ay ay aç şunu. Şunu indir çıkart buradan. Evet şimdi şu hareketi yap. Evet. Evet süpersin. Evet. Şimdi sıra Can'da. Can'a da biraz şöyle kolay bir hareket yapalım. Can şu topu şuradan vurursan bak. Bak tamam. Sen nasıl istersen öyle. <laughs> Can olmadı bu sefer. Gel şimdi bak şöyle. Bak şu an yere sürtüyorsun. Topu azıcık şöyle şunu şöyle kaldırman lazım. Arkayı da indirmen lazım. Evet. Evet oldu sayılır. Şimdi bir kere daha hakkım var. Şimdi buradan buna bir sertçene vur. Bunu karşıdaki köşeye sok, tamam mı? Hadi bakalım. Evet çok güzel, aferin. Hadi bakalım bir kere daha dene. Şöyle gel. Şöyle vur patlat bir tane. Yağız seni alalım sahneye. Yağız geldi bakalım Yağız. Şu, al ıstakanı. Evet Yağız ıstakasını aldın. Al bakalım şimdi Yağız sana güzel bir hareket bırakacağım. Gel. Şu topa şöyle vur şuradan. Oradaki deliğe sokmaya çalış. Tamam mı? Hadi ayarla rahat. Kendini nasıl rahat hissedersen öyle yap. Ama çok uzak gittin oraya. Heh, evet. Şunu düz yap. Evet. Şunu şöyle. Şimdi o aşağı azıcık eğil topu, öbür yeşil mor topu gör. Gördün mü? Evet. Şimdi güzelce patlat. Yamuk gidiyor, yamuk gidiyor. Olmadı. Bir daha dene, bir dakika. Şu an Can bir dakika bozma. Ya sana bir hak daha verdim. Olsun. O zaman o topu gene vurabilirsin şuradan. Yok yok şu moru, maviyi vur. Maviyi sağ köşeye sokmaya çalış. Hadi bakalım bir dene bakalım. Bu sefer olacaktır. Can bir dakika. Evet oldu, güzel. Şimdi Can'da sıra. Evet. Bilardo eğitimimiz. Hoşça kalın. Her gün daha gelişeceğiz. Daha çok öğrenecekler. İlk oynadıkları için.